Hışt. Aç şu telefonu aç. Hışt. Alo. Veli. Lan şerefsiz, neredesin lan? Oğlum 4,5 saattir seni arıyorum lan. Bu deli kadının bahçesinden mahsur kaldım lan kiraz ağacının üstünde. Oğlum bizim komşu var ya, yanındaki deli kadın. Lan canım kiraz istedi, göz hakkı için çıktım ağacın üstüne, köpeği. Aşağıdan yemiyor lan. Beni yiyecek, yemin böyle olsun. Oğlum köpek değil canavar lan, beni yiyecek. Yardım et artık, kollarımda güç kalmadı. Düşeceğim ağaçtan aşağıya. Hışt! Hışt! Gelemeyecek misin? Allah senin belanı versin lan. Ne biçim arkadaşsın? Şerefsiz oğlu şerefsiz. Şerefsiz. Hışt! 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 Hoş oğlum, hoş! Hoş Allah'ım kurtar! Hoş oğlum, hoş! Her gün ibadet edeceğim Allah'ım! Hoş oğlum, hoş! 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 Hoş oğlum!
Tamam abicim, abicim tamam, abicim tamam, abicim tamam. Tamam abicim, abicim tamam. Abicim tamam, Allah'ım bana bak yardım et Allah'ım. Allah'ım. İnan.